Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir kupa kasma videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine önceki videonun aynı konsepti. Hangi karakter nerede kasılır olacak? İlk karakterimiz Piper. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar Piper'ı da üçlü oyunlarda kasmanız lazım. Savaş topunda kasamazsınız yani. Çok zor olur. Temizlikte ya da işte bu adı neydi bunun, unuttum.
Give me some sugar.
Ödül avı mıydı? <laughs> Pardon, temizlik buydu. Öbür map'te knockout. Knockout ve temizlik map'lerinde kasabilirsiniz rahatlıkla. Ben burada bin kupa yaptım bu karakteri. Beni izlerken biraz kör olabilirsiniz.
Bless your heart.
Ee, hiç ısınmadan girdim çünkü. Elim aşırı soğuktu ve gördüğünüz üzere eğimim çok kötü. Önceki videoda söylemiştim zaten. Arkadaşlar eğer bin kupa yapmak istiyorsanız karakterlerinizi üçlü oyunlara girin. Üçlü oyunlar her zaman daha iyidir. Çünkü çift hesaplaşmada teaming oluyor. Küçücük alanda beş takım kalıyor, dört takım kalıyor yani. Zor olur. Her karakterin kendine göre bir map'i var. Mesela Lily'yi rahatlıkla şeyde kasabilirsiniz hesaplaşmada. Frank'i hem üçlü oyunlarda hem de hesaplaşmada kasabilirsiniz. Aşırı O P'ler şu an. Kit hesaplaşma karakteri, yıldız gücünü biliyorsunuz. yüzde iki yüzlük veriyor. Yani o şekilde. Bunlarda da diğer videomuzda geleceğim zaten. Bu konulara değineceğim.
Four takedowns left.
Şunu... Evet. Evet abi. Arkadaşlar görmediniz. Bu üçüncü attığımı da görmediniz. <laughs> Biraz oto basıyorum. Ama oto basmasam da eğim çok kötü şu an. Denk getiremiyorum mermileri. Uzun zamandır da Piper oynamıyorum. Ben zaten oyunu sadece video çekmek için oynuyorum arkadaşlar. Yani öyle kupa kası yemediğim şey falan yok. Sadece video çekmek için girip çıkıyorum. Bu maçı büyük ihtimalle kazanacağız ya. Takım iyi. Cidden iyi bir takım. Burada oynayabileceğiniz başka bir karakter de Angelo. Yani Angelo'nun map'i burası abi. Knockout ya da temizlik. Son bir kişi. Bunu da şimdi öldürürüz zaten. Aman dikkat. Tamam, ölmedim. Hiç ölmeden maçı bitirdik. Güzel. Hemen diğer bir karakterimize geçelim.
Kiss my grits.
Arkadaşlar ikinci karakterimiz Leon. Leon'u da aynı şekilde knockout ya da temizlikte kasabilirsiniz. Ultisi özellikle zaten ultisiz bir Leon hiçbir işe yaramaz. Ultinizi aldığınızda muhtemelen karşı takımdaki herkesi kesebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Karşı takımdakiler gördüğünüz üzere canı yani böyle El Primo gibi, Bull gibi değil. Bunların canı az. Yakınına girdiğinizde rahatlıkla Leon'la kesebileceğiniz karakterler. Şu Brock'u öldürebilirsem çok güzel. Şimdi Tik tutturamayacak orada bana mermi. Tutturdu. Bir tane daha yedim. Ölebilirim. Kafası geliyor. Hemen bir klon basayım. Tamam, sıkıntı yok. Ölmedim. Ultim de biraz boşa gitti ama sıkıntı yok. Mesela eğer orada ultiyi atmamış olsam şimdi en az birini düşürürdüm en az. Duvara sıkmasaydım Crow ölecekti. Öldürdüm, güzel. Brock arada kaldı. Bunu da keselim. Tamam, Tick de öldü şimdi. Böylelikle ikinci maçımızda rahat bir şekilde kazandık. Hemen diğer karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü karakterimiz Mortis. Mortis'i kasabileceğiniz mapler savaş topu, elmas kapmaca. Yani belki bir ihtimal knockout olabilir. Yani başka başka map'te de kasamazsınız bu karakteri.
Hashtag I'm so gonna win
Karşıda beni rahatlıkla kesebilecek karakterler var. Ama Mortis gitmesin abi. Tamam, sıkıntı yok. Ben de şöyle dalayım. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Kaçacaksın. Güzel, kaçtım. Şimdi şuna saldırsam mı? Ya da bir bekleyeyim.
I'm so gonna win
Mortis sen ne yapıyorsun? Güzel, ultisini aldım Mortis'in de. Keserler onu orada. Hadi Frank. Tamam. Geçemiyorum Melody yüzünden. Sıkıntı yok. Frank onu kesti. Etrafı da açtı aslında, benim için biraz daha iyi oldu şimdi. Ben genelde oto basıyorum bununla. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşım bana pas verdi galiba. Ben içeri daldım. Öldürmek için hani. Mortis. <laughs> İşte bundan bahsediyordum. Ama öldüm ya. Hayır. Hayır abi ya. Yedik bundan. Şimdi orayı açar. Mortis de atar. Gir, atacak mı? Frank aksesuar bassa atamaz, bir de isme bak. Bir şey demeyeceğim, videodayız.
Emzi biçtiler. Şimdi ben de dalayım. Ölür müyüm? Aldım, güzel. Frank nerede? Frank güzel abi. Onu da o kesti, tamam. Topu getir. Seri topu getir. Acil topu getir. Lan ne oldu ya? Dalsam alır mıyım? Aldım. Güzel. Seviyesi düşük galiba biraz. Canı az. Atar mısın Frank? Çok güzel abi. Üçüncü maçımızı da rahatlıkla kazandık. Şimdi bir diğer karakterimize geçelim. Evet arkadaşlar, son karakterimiz Buzz. Buzz'ı kasabileceğiniz mapleri biraz değineyim. Tek hesaplaşmada bir müddet kasabilirsiniz. sekiz yüz elli kupaya, sekiz yüz kupaya kadar falan. Daha sonrasında zor olur. Çünkü çok fazla Lily ve Frank var. Şimdi karşıda da Crow, Colt, Rico. Üstüne atladığımı keserim. Evet, yanlış aksesuarla girmişim. Mükemmel. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. El Primo ne yapıyorsun? Evet. El Primo. Bekle biraz daha orada. Şunu alayım. Ölürüm muhtemelen, aynen. N T diyorum. El Primo'nun işgüzarlığına verdim burayı. Neyse, devam edelim. Sıkıntı yok. Ha, Crow. Evet. O ultiyi görmediniz arkadaşlar. Oto bassam muhtemelen gelirdi ona da. Evet, e, bir şey <laughs> demeyeceğim. Bütün mermilerini yedim Colt'un, neyse. Oto bastım, bunu tutturdum, tamam. Sıkıntı yok. Hadi abi oynasanıza. Hadi. Colt'a bir daha atladım abi. Oynayın artık. Evet, mükemmel bir ulti daha attım. Göz zevkiniz için. O da onu alır. Abicim nereye atıyorsun topu ya? Girdim abi. Atamadım. Muhteşem. Muhteşemsin El Primo yani. Çok üst düzey bir oyuncusun. Sana saygım arttı şu an. <laughs> Şimdi ben de çok yararlı değilim takıma ama yani en azından bir şeyler yapmaya çabalıyorum. Bak bak, attı ultiye bak. Bu ne abi? Ne yapıyor bu? Bunu da keserim, keserim, keserim. Aldım, güzel. Rico kaldı. Rico'nun da yaklaşamam çok ya. Rico'nun aksesuarı yakından deler beni. <laughs> Abi ne yapıyorum ben? Kaç oldu bu? Üçüncü boşa giden ulti oldu galiba. Oo, oo, hepsini yedim. Hepsini yedim. Bekleyelim biraz, ultim gelsin. Abi hayır.
El Primo ne yapıyor ya? İşte böyle randomlar yüzünden kupa düşersiniz muhtemelen. Bu yüzden kendinize düzgün arkadaşlar seçin ve mükemmel bir ulti. Tamam. <laughs> Sıkıntı yok abi. <laughs> Bir daha ulti atmasam daha iyi olur. Tankla beni, zaten bir işe yaramıyorsun sen. Tankla en azından. Abi. Öldüm burada da. Galiba muhtemelen öleceğim. Neyse koltuğu kestim. N T'yim. Rico'dan da müthiş bir ulti geldi. Galiba bana özenmiş biraz. Anlayabiliyorum onu. Abi tut. Korktum ya. El Primo ile ilgili her şeyden korkuyorum şu an. Tırsıyorum. Alalım şu maçı. Abi her şeyi yedim yine ya. Hadi. Hadi. Çok güzelsin El Primo yani. Bu ulti muhteşem bir ultiydi. Ulti diyorum. Top. Çok güzel attın. Tutturdum mu tutturamadım. Neyse öldü, sıkıntı yok. Korkudan attım ultiyi bu arada. Bu El Primo'ya güvenmiyorum. Attı mı? Tamam abi. Zar da olsa zor da olsa kazandık. Evet, bu videomuz da buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.